Merhaba arkadaşlar, ben TunaCraft Gaming. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hive M C'de oynuyoruz. Ve bu da benim ilk videom. Arkadaşlar Minecraft deneyimim çok olmadığı için biraz noob olabilirim. Çünkü yeni aldım. Almaya pek planlamıyordum. Başka oyunlar falan oynarım diye düşünüyordum. Sonra böyle çoğu kişinin oynadığını biliyordum. Ben de çekeyim dedim. Oynayayım dedim. Ve buradayım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk baş Splegg deneyeceğim. Splegg bayağıdır oynamıyorum. Normalde birkaç kez denemiştim. İlk aldığım sıralarda. Hmm. Arkadaşlar Splegg ne bilmeyen varsa söylüyorum. Splegg birkaç katmandan oluşan böyle büyük platformlar var. Ve bir tane de küreğimiz var. Bu kürek yumurta fırlatıyor ve hangi küpe değerse bloğu o küp yok oluyor. Biz de diğer oyuncuları, yani düşmanları diğer katmanlara düşüre düşüre onları öldürmeye çalışıyoruz. Tabii birkaç tane katman olduğu için eninde sonunda aşağı düşecekler. Tabii bu katmanlar birleşik değiller. Ayrı. Boş var ya. Hmm. Ya Bursa'da in-game ya. O zaman başka bir oyuna bakalım onlar ne kadar. Hmm. Ne yapalım? Hide and seek yapalım. Bize göre Allah. Hmm. Hmm. on beş yaşında. Bak kapı da başlıyor. <clears throat> Parkurlarda da biraz noob olduğum için. Ha, başlıyorum. Ne oldu, ne oldu? Crafting table klasik. Crafting table. Aa, saman tepi de buraya geldi. O belli olursa ben de belli olurum. Başlıyor. Ama kılıç geldi. Nasıl? Biri yakalanmış belli ki. Gelme, gelme, gelme döverim. Git. Benim peşimden git. Lan döverim seni. Gerçi bunu yapmamam gerekirdi. Allah. Ölme, ölme. Git. Benim peşimden git. Ah. Gel lan buraya. Oha.
İsyan ederim, buraya çıkmak istiyorum. Oha, kırabiliyorum. Yeah. Gel buraya. Kaçma benden, sadece seni öldüreceğim. Lan. Yeah, öldü. Bizim şu karpuz çocuk nerede? Karpuz. Neredesin karpuz çocuk? Hangi de karpuz çocuk gel. Gel karpuz çocuk. Herkes bu karpuz çocuğun peşinde. Oo, öldü işte. Karpuz çocuk ama. Gel. Kaçma, sadece seni öldüreceğim ben. Abi ben salak. Lan hepsi bundan şey. Gel buraya. Gel buraya. Tabii birileri böyle pusu kurmuş. Aa, iki tane. Neredesiniz?
Bitti. Tamam, Splash'a bakalım. Splash işte. Hala dolu. Lan yoksa şey, burayı bir burada bitiriyorum. Varsa onu bitiriyorum. Görüyorum. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, arkadaşlar ayrıca eğer başka oyunlar oynamamı istiyorsanız lütfen söyleyin. Payday falan gibi. Yine. Yorum atmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.